Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizlerin karşısında arkadaşlar. Bugün Fort Fortnite arkadaşlar, sürekli dizinin arkadaşlar kahramanı olan Mordecai'yi alacağız. Şöyle manzaraya girdim arkadaşlar. bin beş yüz lirada bin beş yüz liraya parayı yatırdım arkadaşlar. bin beş yüz lira zaten bin beş yüz lira B parası yatırdım. B parasını da okunuyor. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şuradan arkadaşlar Mordecai'yi alacağım. Gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden almak istedim. Satın al yapıyorum. Mordecai. Oğlum alsana satın. Satın alsana. Biz buraya satın almaya aldık. Arkadaşlar satın niye almıyor? İndirmemişim ben. Arkadaşlar başarı tutunca oluyor. Bekleyin, şimdi alacağım. Evet, Mordecai'yi satın aldım. Hepsini al. üç eşya toplandı. Evet, kuşan yapalım arkadaşlar. Hepsini kuşandım. Şöyle gelelim de, de dolabımızda. Göz atalım. Tamam tamam tamam, bir dakika. Karakter olarak Mordecai'yi aldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tüm dizimlerin görüntüleri diyor. Kayıp diziler. Evet, geri çıkar. Evet, e, kazma. Kazmaya desen geldi. Kusan yapalım arkadaşlar. Artık kazmamız yumruk, haberiniz olsun. Santa var mı? Santa'da şöyle bir kireç gelmiş. Bu nereden geldi bilmiyorum. Aslında ördekleri de almak istiyorum arkadaşlar ben ya. Bir dakika izin verin. Arkadaşlar iki dakika izin verin, ördekleri de alacağız. Evet arkadaşlar, şöyle dört yüz lira, dört yüz lira diyorum. dört yüz e, paramız yattı. Para zaten dört yüz skor mu param ne diyor arkadaşlar. O yattı arkadaşlar. Şimdi şöyle markete sizlerle beraber gidelim arkadaşlar. Şimdi şüretleri gidiyoruz. Şüretleri çok severim bu arada. Şimdi bebek ördekler var. Bebek ördekleri hızlıca alıyorum arkadaşlar. Zaten bebek ördekleri almak için e, puan parası aldık. Evet, al diyelim. Bir eşya toplandı. Çok güzel. Hemen kuşan diyelim arkadaşlar. Kuşan öldü. Ee, evet arkadaşlar, geri kalanları almaya gerek yok. İhtiyaç duymuyorum çünkü. Ee, bu çok güzel kahramanlar, karakterler de almayacağım. Ee, çünkü aldığım karakter daha iyi. Aslında Rigby'yi de almak istiyorum da. Kalsın ya. Kalsın arkadaşlar. Evet, Mordecai'yi aldım arkadaşlar. Bu arada oyunda adım Paşa'nın Torunu bir iki üç. Evet, bir iki üç diye yazdım arkadaşlar. Daha kolaydı. Şimdi Santa'yı kuşandık mı? Kuşandık. Bir dakika. Ee, şırt şuşu mu? Şırt şuşu, tamam, gördüm. Çok toparlamana gerek yok. Radyol olmasın. Şırt şuşu olsun. Tamam. Ördek. Evet, Mordecai'yi kullanıyorum. Dostum sürekli dizi seçinin bir parçası diyor. Geldiği sezon yedinci bölüm sezon bir diyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, lafı uzatmadan oynayalım istersen. Lobi diye lobiden olmuş. Lobi, lobi, lobide işimiz yok. Neyse ya, oyun oynayalım ya, artık oyun işim geldi. Şöyle başlattım arkadaşlar. Mordecai ile beraber oynayacağız. Şöyle bakalım, oyuna geçelim. Arkadaşlar oyuna giriş gerçekleştirdim. Gerçekten çok güzel duruyor. Baksanıza. Mordecai gerçekten çok güzel duruyor arkadaşlar. Ee, kazmamız gördüğünüz gibi yumruk. Mordecai'ye bak be. Emoji nereden yapıyorduk arkadaşlar? Emoji bir tek bu mu varmış? Neyse, oyun başlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir haritamız var. Alt... <coughs> Şöyle bir haritamız var arkadaşlar. Ee, şöyle aşağı atlayalım. Ne dersiniz? Atlıyorum arkadaşlar. Evet. Mordecai ile beraber atlıyorum. Aga ya çok iyi değil mi ya? Mordecai ile atlıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi. Buraya kapı atacağım. Açıl lan kapı. Bana silah verin. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama şu silahı bırakmak istiyorum. Adam dolu her yer arkadaşlar. Biraz hırlılık yapacak çok iyi sandık var burada. Aç sandığı. Ne veriyorsun? Aga şu enerji şeyden alamıyor mu? Onu alayım. Bu neye yaradı? Bunun neye yaradığını ben hatırlamıyorum arkadaşlar. Tamam, bu pompalıyı aldım. Pompalı artı otomatik var elimizde. Bu iyi haber. Adamlar birbirine vuruyor. Hepsini oynayacağım. Hepsini oynayacağım. Merak etmeyin. Sadece nerede bu adamlar? Aga bu adamlar buralarda bir yerdeler ya. Önümde adam mı var? Grafikler çok düşük. Ee, iyi olmadığı için arkadaşlar uzak mesafe göremiyorum. Telefonu çok kötü grafikler, gördüm adamları. Bilgisayardan da oynayacağım arkadaşlar, merak etmeyin zamana gelince. Lan yanlış nereye girdim? Öl lan öl lan. Ölsene. Evet arkadaşlar, adamı pompaladım. Ee, bu tutma bana çok sinirlenmişti. Şimdi çille suyu mu? Çille suyu mu? Benim içtiğim bu su neymiş? Aga suyu neden içmiyorsun? Kalkan sinirmiş arkadaşlar. Bu ne? Onun fişi aldım. Oğlum sen neden açtın lan? Pompalarım bak seni, pompalarım. Pompalarım kardeşim. Ne yapıyorsunuz ya? Yavaş gelin kardeş ya. Evet arkadaşlar, pompalıyı bırakmayacağım. Pompalı oynamak istiyorum. Demir kılaç pompalı küfet diyor. Kardeşim sen niye pompalıyla bana pıslamadın? Evet arkadaşlar, şöyle içelim. Ee, kalkanı. Tamam, kalkanımız doldu. Ee, bu çok güzel haber. Şöyle kaya kırabiliyoruz arkadaşlar kazmayla. Kazma bizim yumruk oldu gördüğünüz gibi. Abi kayaları kırıp da ne yapıyoruz onu bilmiyorum işte. Silah veriyor. Silah mı veriyor acaba?
Abi almayacağım ya. Şu anki silahlar iyi gibi arkadaşlar bende. Aga. Emoji yapmaya ne dersiniz diyorum da bir dakika. Müzik müzik de mi varmış? Müzik dinleyişim yok, ifade yapışım var. Arkadaşlar şöyle bir ifade yaparım, ne dersiniz? Neyse arkadaşlar oyunda cıvıkmayalım. Ee, şöyle ilerleyelim. Arkadaşlar nasıl yüklendiğini sizlere göstereceğim. Ee, yarın arkadaşlar. Yarın sürekli yani bu Fortnite arkadaşlar nasıl yüklendiğini sizlere göstereceğim. Şimdi bu adamlar nerede ya? Bu neymiş? Susturuculu tabanca varmış. Aga susturuculu tabanca ben ne yapayım? Bak elim bir yere takılıyor arkadaşlar. Oraya yürüyorum bak. Nereden yürüyorum ben oraya? Adamlar var. Var da. Neredeler? Neredesiniz oğlum? Silah sesleri buradan nereye kimseyi görmüyorum. Alan dışında. Alan yeri ya. Arkadaşlar alan dışında. Alana doğru gidelim. Bu adamlar alana gireceğiz. Gelmek zorunda. Siz buraya geleceksiniz kardeşim. Gördüm bu arada. Keşke görmez olaydım. Aga görmez olaydım. Oğlum bunlardan çıkıyor ya. Çantaya mı yürüyorum? Ne yapıyorum? Burada çanta mı var? Nereye girdiğimi çözdüm arkadaşlar. Merak etmeyin. Kafasına kafasına vurdum adamı. Ölmüyor lan. Anam alan geliyor. Kardeşim sen bari öl. Tamam bunu da aldım arkadaşlar. Çanta birisi daha ateş ediyor bana. Abi iki dakika izin var. iki dakika izin var, alana girmem gerek. Alan nerede kaldı? Alan o tarafa mı vardı? Gel kardeşler kafana vuruyorum gel. Çıkıyorsa gel lan. Ben P U B G Mobile oyuncusuyum. Fortnite değil. Fortnite'a yeni başladım. Aa Finn lan o. Yok lan Jack, Jack, Jack lan o. Finn ve Cenk mi vardı? Jack miydi? Köpek vardı arkadaşlar o. Adını söyleyemedim da. O arkadaşlar ona vurdum. Vay be. Birinci olduk. Birinci Azmin Zafer'i. Çok güzeldi arkadaşlar. Arkadaşlar bir tur daha atmak istiyorum ya. Bu kostüm gerçekten çok güzel. Her gün Fortnite videoları gelecek. Haberiniz olsun. Şöyle tekrar bindik balona. Bakalım şu an nereye atlayacağım. Hemen atlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen atlamak istiyorum. <clears throat> E, silahla başladım ben oyuna. Neye? Ha pardon arkadaşlar. Ki Fortnite'da bak. Ooo şemsiye çok güzel. Şemsiye gerçekten çok güzel. Nerede bu adamlar? Bu neymiş? Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yerden gördüm, öylesine aldım. Evet, oyuna daha alışamadık. Alışacağız. Hemen sandığımızı açalım. Sandıktan ne çıktı? Bu neymiş? Yumruk bu neymiş? Bomba bomba bu ne yarıyor? Bu ot bombası, çimen bombası galiba arkadaşlar. Bakıyorum da çimen atıyor. Bana göre beş para etmez. Silahımızı alalım arkadaşlar. Gel delikanlı gel gel. Pompalı mı o? Oğlum silah çok çekiyor lan. Yavaş ol kardeş. Oo iyi bir oyuncu denk geldim arkadaşlar. Bu e-sporcuya benziyor. Benim yaptığım otlara girdi. Benim otlara saklanamazsın kardeş.
Oğlum bak sana sinir oldum ha. Sana harbiden sinir oldum. İyi ki pompalandın ha. İyi ki pompalandım. Seni çok güzel pompaladım. Ver bakayım mermilerime. Ver bakayım bana mermilerimi. Şarjör değiştiriyorum. Değişti mi şarjör? Daha çok adam var. Bu ne? Cephe dolu diyor. Bu, şunu alalım arkadaşlar. Ama yanlış şeye bıraktım. Şunu al. Tamam. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Silah seslerin geldiği yere doğru oynamak istiyorum da. Öncelim şuna basmak olacak ya. Evet şunu başarıp adam geldi. Oğlum her yerde adam var. Duvarı kim kırdı? Arkadaşlar Allah ne verdiyse duvara ben kıracağım. Duvarı ben kıracağım. Duvarı kırdım. Burada bir yerde adam var. Oy anam oy anam pardon kardeşim. Vallahi kazayla geldim. Neredesin lan? Evet arkadaşlar içi içi birbirine girmiş. Hiç vurdum mu adamı? Galiba adam vurdum arkadaşlar. Evet ikisini vurdum mu ne yaptım anlayamadım ya. İki adamın arasına girdim ama e, ikisinin canı az olduğu için ikisini ya aldım ya alamadım. Vallahi bir şeyler oldu arkadaşlar. Zaman kaybetmeden alana doğru ilerleyeceğim. Abi gerçekten Fortnite güzelmiş lan. Ben ne zamandır niye Fortnite oynamadım? Bilgisayara yüklemiştim arkadaşlar bir ara Fortnite oynayacaktım. E, baktım bilgisayarda açamadım Fortnite. Acaba niye açamadım? Artık kuzenime söyledim dedim açamadım falan filan. Aga dedi sen onu Epic'ten yükledin mi dedi. Evet yükledim böyle ama işte açamadım. Ee, şu an Fortnite tekrar yüklüyorum. Kuzenim eğer açamazsam kuzenime söyleyeceğim. Bakalım kuzenimle beraber açmaya çalışacağız. Şu anda bir telefonu yükledim arkadaşlar. Telefondan oynuyorum. Gerçekten çok iyi ya. Poco X yedi Pro ile arkadaşlar Fortnite oynuyorum. Ama kalite biraz çok düşük derece arkadaşlar. Kalitede bir çıkıntı var. yüz yirmi F P S oynuyorum. Yüksek grafikler aldığım zaman da aynı göz gözüküyor arkadaşlar. Bu mavi ateş ne? Bu mavi duman ne? Drop mu var? Buraya drop mu düşecek? Drop mu düşecek acaba? Vallahi çok çok iyi oluyor ya. Oynaması sarıyor bu arada. Ha, şaka gibi. Bu neymiş? Şu süpürücü pompalı kupet diyor. Bana süpürücü müpürücü demeyin. Bana adam verin. Nerede bu millet? Oğlum kimseyi görmüyorum lan. Şaka gibi. Bu bu mavi drop düştü. Aç yapalım. Oğlum ya nereden çıktınız ya? Şu mor silah var bana. Kardeşim bunlar benim etrafı saracaklar, haberiniz olsun. Bu neymiş? Kadim kule tüfeği aldım. Abi her yerden mermi geliyor. Oğlum bak yavaş yavaş. Bana yavaş yavaş girersin hemen. Oğlum herkes bana oynuyor. Ayıp oluyor ama. Çok ayıp. Ulan Allah ne verdi arkadaşlar, darıyorum. Alayına darıyorum lan. Alayına darıyorum lan. Gelin lan. Drop'tan çok güzel silah buldum. Gelin lan. Gel lan çıkıyorsa. Çıkıyorsa gel lan. Kardeşim yavaş vur. Mora kayayım ben bak yavaş vur. Lan yavaş vur lan yavaş vur. Ağzına kırdım mı?
Ağacı, ağacı bile yok ettim, ağacı bile. Oğlum o silah çok iyi lan. Oha kardeşim. Silah gerçekten çok iyi ama mermim geliyor bana. Umarım mermi gelmiyordur. Abi can nasıl bakıyoruz onu bile öğrenemedim oyunda ha. Bu ne yere? Kalkan galiba bu. Can nasıl dolduracağım? Balık neydi? Evet, balığı kullandım, canım doldu arkadaşlar. Şu an böyle renkler falan değişti. Ne oluyor ben de bilmiyorum. Hiç de bir fikrim yok. Aga nasıl bir oyun bu ya? Oyunu güzel oyun da çözemedim gitti ya. Bu görüntüler ne oluyor aga? Acaba burada neler varmış? Valla arkadaşlar oyun Allah'tan otomatik topluyor. Adam mı o? Adamları kırmızı görüyorum. Oğlum adamı vurdum lan. Vallahi vurdum adamı. Adam öldü. Yine birinci oldum. Aga gerçekten çok güzeldi ya. Oyun gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Evet. Çok güzeldi. Harbiden beğendim ya. Arkadaşlar siz de bu oyunu yükleyin. Siz de benimle beraber oynamak istiyorsunuz. Oyunu yükleyin arkadaşlar. Yüklemeyi bilmiyorsunuz da ben size nasıl yüklendiğini göstereceğim. Ama yarın göstereceğim. Şu an e, fazla vaktim yok. Ödülleri al yapalım. Evet arkadaşlar, Mordecai ile beraber e, Fortnite oynadık. Gerçekten çok güzeldi. E, daha fazla Fortnite videoları istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.